Ben Nurullah Can, repinde isyan, yıl 2020. Burası Kahramanmaraş. Ben her zaman mekandayım, Kahramanmaraş'ta. Hadi öyle severken beni bitirdiğin gün geldi aklıma. Onsuz kaldığım gün her şey bitti güzelim. O gözlerine aşık oldum, ben sana vuruldum diyemedim. Aşkım eski seninle buldum, ben bu Maraş'ta seni beklerdim. Her zaman kalbimde bir tek seni sevdiğim. Yine söyledim aşkım, unutamadım beni. Aşkıma isyanım var, onsuz kaldım günlere. Unutamadım aşkım, sevemedim ben seni. Yine yüreğim an aşık oldu ben sana. Unutamadım gülüm, unutamadım ulan. Unutamazsın beni, sevemezsin güzelim. Benim aşkımı bir tek sen anlarsın ki. Unutamadım ulan, Kahramanmaraş bile benim aşkıma şahit oldu bak bir taneme. Unutamadım ulan, onun gibi güzele. Aşık oldum ben ulan, seviyorum işte. Anlamadılar beni, yine yüreğim seni. Seni istedi işte. Seni.